ÖSYM'nin internet sitesinde yer alan duyuruya göre 21-22 Kasım'da uygulanacak Adalet Bakanlığı sınavları ile 22 Kasım'daki KPSS Ortaöğretim Adalet Bakanlığı İcra Müdür ve İcra Müdür Yardımcılarını seçme sınavına girecek adaylardan TC kimlik kartını kaybeden, nüfus cüzdanı olmayan, fotoğraf, soğuk damga bulunmadığı için sınava kabul edilmeyecekler dendi. Adayların mağdur olmaması için İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nce sınav merkezlerindeki il ve ilçe nüfus müdürlükleri açık tutulacak. Söz konusu nüfus müdürlükleri 21 Kasım Cumartesi saat 07.16, 22 Kasım Pazar bazı il ve ilçelerde saat 07.13.30, bazı yerlerde de 07.10 arasında açık bulundurulacak. Müdürlüklere başvuran adayın bilgilerinin kontrolü yapılarak adaya geçici kimlik belgesi düzenlenecek. Adaylar bu geçici kimlik belgeleriyle sınava girebilecek. Kimlik belgesi dışında verilen belge, form gibi sınava giriş için kabul edilmeyecek.